Photoshop'un bize varsayılan olarak tanımlamış olduğu diğer arayüz taslağımız ise New in C S altı profilimiz. Şimdi isterseniz bir profilimize bir geçelim. Neler var onları bir inceleyelim. New in C S altı profilimize geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi sol tarafımdaki panelde biraz eksiltme yaptı ve alt tarafımdaki mini bridge ve timeline panelimi çıkarttı buradan. Ve sol tarafımdaki kullandığım panelleri de kendine özgü bir şekilde sadece isimleriyle birlikte ve yan taraflarında ikonlarıyla birlikte bu şekilde belirtti. Bu panelimiz ileri düzey Photoshop kullanıcıları için bir şekilde hazırlamış bir arayüz taslağımız. Sadece arayüz taslağımızda isim ve kenarlarında ikon beliriyor ve yapmak istediğimiz işlem neyse onu seçerek belirliyoruz. Örnek bir işlem yapalım. Mesela fotoğrafımızda bir renk değişikliği yapmak istiyoruz ve bu renk değişikliği yapmak istediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek panel ne paneli? Adjustment paneli. Yani yapacağımız işlem neyse o panel üzerinde seçip aktif hale getirip çalışmamızı yapıyoruz. Ben rengimi değiştirmek için Adjustment paneline aktif hale getiriyorum ve buradan Hue Saturation diyerek var olan renkler üzerinde gördüğünüz gibi açıklık, koyuluk, siyahlık, beyazlık derecesini bu şekilde ayarlayabiliyorum. Veya ekstradan, e, bu yazı üzerinde bir yazı yazacağım. Dedim ki text aracımı seçtim, tıkladım. Yuvam ekmek dedim ve kapattım. Bu yazı üzerine biraz değişiklik yapmak istiyorum. O zaman da hangi panelimi seçeceğim? Karakter panelimi aktif hale getirdiğim zaman gördüğünüz gibi yapacağım işlemleri buradan belirleyebiliyorum. Mesela yazının biraz büyüklüğünü ayarlamak istiyorum. Buradan ayarlayabilirim. Aynı zamanda bu işlemi yukarı panelden de halledebiliyorum. Onu da söyleyeyim. Daha gelişmiş halini bu kısımdan halledebilmek için bu panelimi aktif hale getirdim. Mesela yazıyı italik bir şekilde yazılsın istiyorum. Ve az da sol aşağıya almak istedim. Az da kenarlarından esnek bir yapıda sahip olmasını istiyorum. Az da esnettim gördüğünüz gibi. Bu benim için yeterli olduğunu, yeterli oldu. Ve bu yazıya biraz daha dolgunluk vermek için arkaya bir gölge ekleyeceğim ve bunun için de layer panelimi aktif hale getirdim. Yuvam katmanını üzerine çift tıkladım ve buradan drop shadow dedim. Arkaya biraz gölge vermek istedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha belirgin hale getirdim yazımı. Okeyledim ve layer panelimi kapattım. Gördüğünüz gibi yapacağım işlem neyse o paneli aktif ederek yapacağım işlemini gerçekleştiriyorum. Bu arayüz taslağı da benim bu şekilde işime yarıyor. Peki bu panel üzerine de herhangi bir ekleme çıkarma işlemini yapabiliyor muyuz? Evet, onu da yapabiliyoruz. Mesela burada olmayan panellerden bir tane bir panel ekleyelim. Windows menüsüne geldim ve Windows menüsünden dedim ki History panelini oraya eklemek istiyorum. Hemen sol tarafıma ekledi. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak gördüğünüz gibi gene istediğim alana özgürce bırakabiliyorum.
Bırakacağım alan üzerine geldiğim zaman mavi bir şekilde belirdi ve bıraktım. History panelimi de buraya gördüğünüz gibi ekledi. Aynı şekilde bunu da buradan istediğim gibi genişletip büyütebiliyorum. Bu imkanım da var. Ve bu arayüz taslağını da gene aynı şekilde genişletip daraltabilip sadece ikon haline getirebiliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve bunlar üzerinde sırasını değiştirmek istediğim olabilir. Onları da ayarlayabiliyorum. Mesela dedim ki brush panelim en alta gelsin. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlayabiliyorum. Veya timeline panelim en üstte olsun gibi seçeneklerle bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bu New in C S altı profilimiz ileri düzey Photoshop kullanıcıların, daha doğrusu hangi panelin ne işe yaradığını öğrendiğimiz zaman kullanabileceğimiz bir arayüz taslağımızdır. Ve aynı zamanda bu çalışma alanında daha geniş tuttuğunu da söyleyebilirim. Mesela ikon haline getirdik. Gördüğünüz gibi çalışma alanımız daha çok genişledi ve seçili olan panelimi aktif hale getirerek yapacağım işlemi bu şekilde belirliyorum. New in C S altı profilimizde bu şekilde. Hemen onun altındaki üç D profiline geçerek bu panelde neler yapabiliyoruz onları bir görelim.